Ocağın artık sonundayız. Şu anda otuz bir Ocak akşam saatlerinde dolar bankalar arası piyasada otuz lira otuz beş kuruşta. Kapalı çarşıda otuz lira otuz iki kuruşta. Sene başından bugüne dövizdeki dolardaki yükseliş yüzde iki nokta dokuz. Geçtiğimiz aylarda da üç aşağı beş yukarı bu orandaydı. Geçen yılın son aylarında. Ama şimdi enflasyonda bir yükseliş var. Bu ay dolar ve döviz enflasyon karşısında yatırımcısına kaybettirdi. Altında da benzeri bir durum var. Çünkü şimdi önümüzdeki ayın beşinde açıklanacak enflasyon ve beklentiler epey yüksek. Ocak ayı enflasyonuna dair beklenti, dün Forex Haber'in bir anketi vardı. yüzde altı nokta sekiz civarında enflasyon ortalamada bekleniyor ama bunun daha da üzerinde enflasyonun gelebileceğini söyleyen ciddi gözlemciler var. Yani şimdi bu ay Ocak ayında mevduat faizleri de düştü biliyorsunuz. Mevduat faizlerinde yüzde kırka doğru bir gerileme var. Enflasyon karşısında borsa dışında koruyan bir enstrüman kalmamış gibi. Bundan sonra ne olur? Belli ki ekonomi yönetimi böyle gitmesini istiyor doların. Bugün Mehmet Şimşek'in Hazine ve Maliye Bakanı bir açıklaması vardı. Dedi ki kur oynaklığı azalıyor Türkiye'de. Türk lirasında oynaklık istikrarlı ülkelere yakınlaştı. Yani bundan memnun ve herhalde önümüzdeki aylarda da böyle kontrollü gidecek. Kontrollü diyorum çünkü bu dolardaki yükselişin sınırlanmasının sebebi Hakan Kara, Merkez Bankası'nın eski baş ekonomisti, geçtiğimiz günlerde paylaştığı grafik işte bunu gösteriyor. Merkez Bankası'nın yine döviz satışına, rezervlerden döviz satışına başlamış olması. Şöyle diyordu Hakan Kara, Merkez Bankası yılbaşından beri döviz kurunu tutmak için nette döviz satıyor. Yani ekonomi yönetimi döviz kurunu tutmak istiyor. Zaten bunu geçtiğimiz yıldan da hatırlıyoruz. iki bin yirmi iki yılından da hatırlıyoruz. Sonra Mayıs seçimleri sonrasında biraz saldı doları ama daha sonra yeniden ayağını frene koydu ve rezerv satışlarıyla işte dövizi kontrol altına aldı. Bundan sonra ne olur? Ciddi yatırım kuruluşlarının tahminlerini geldikçe sizinle paylaşıyorum. Biliyorsunuz raporları taze taze. İşte daha önce J P Morgan'ın, H S B C'nin, Barclays'in öngörülerini görmüştük. Bugün yine taze bir öngörü var. Ak Yatırım'ın strateji raporu, iki bin yirmi dört yılı strateji raporu. Bu aslında ağırlıklı olarak borsa içeriyor ve borsada en beğendiği, iki bin yirmi dört için en beğendiği hisse senetleri de var burada. Ona videonun sonunda borsa bölümünde yer vereceğim. Ama raporda makroekonomik tahminler de var. Bizi ilgilendiren kısmı dolar öngörüsü Ak Yatırım'ın. Diyor ki sene sonunda dolar Ak Yatırım'a göre otuz altı lira kırk kuruşta yılı bitirecek. Daha önce J P Morgan'da tam da bu yönde bir tahmin yapmıştı. O da otuz altı lirada bitireceğini tahmin ediyordu. Ak Yatırım'da hemen hemen aynı görüşte. Gerekçesine, yani neden dolarda çok fazla yükseliş beklemiyor? Şöyle diyor. Makro istikrar ve sermaye girişlerinin sağlanmasıyla, sermaye girişi dediği bildiğimiz sıcak para, T L'de nominal değer kaybının yüzde yirmi civarında sınırlanmasını öngörüyoruz. Yani T L bu sene sadece yüzde yirmi değer kaybedecek. Oysa enflasyon beklentisi aynı kuruluşun, Ak Yatırım'ın çok daha yüksek, yüzde kırkın üzerinde. Bu ne demek? Enflasyondan daha az değer kaybedecek Türk lirası. Sonuçta reel olarak değer kazanmış olacak.
Ama şimdi bu varsayımı gördük. Ciddi bir sıcak para girişi beklentisi. Henüz daha Türkiye'ye, yani henüz daha birinci ayın sonundayız ama bu ay şöyle çok ciddi bir sıcak para girişi gerçekleşmedi. Bazı haftalar girdi, bazı haftalar çıktı ve Aralık ayında mesela gördüğümüz türden öyle milyar liralık haftalık girişler tahvil tarafında yoktu. Borsa tarafında da yoktu. Yani o beklenen sıcak paradan henüz daha haber yok. Bakalım önümüzdeki aylarda ne olacak? Yerel seçimlerden sonraya kalmış gibi umutlar şu anda sıcak para tarafında. Ama yerli yatırımcıda bu arada beklentiler bu kadar iyimser değil. Sizin tahmininizi sormuştum. Dün kanalda bir anket açtım. Sene sonu dolar T L tahmininiz. Burada işte onu görüyorsunuz. Son yirmi dört saat içinde yaklaşık on iki binden fazla oy kullanılmış ve ağırlıklı beklenti kırk kırk üç lira bandında bitireceği yönünde. yüzde otuz beş şu anda, yani bu kanalın izleyicilerin, ki bu kanalın izleyicileri büyük oranda küçük yatırımcılardan oluşuyor. Demek ki küçük yatırımcı ağırlıklı olarak yüzde otuz beşi kırk lira kırk üç lira bandında doların bu seneyi bitirmesini bekliyor. kırk yedi liranın üzerinde bitirir diyenler de, yani daha karamsar olanlar da az buz değil, yüzde otuz bir. Diğer tahminler şöyle: otuz üç otuz beş lirada kalır diyenler, daha önce H S B C bu tahmini yapmıştı, otuz üç lira demişti sene sonunda dolar, yüzde beş bu kanalın izleyicileri arasında. otuz altı otuz dokuz lira arasında kalır diyenler, yani Ak Yatırım ve J P Morgan'la aynı fikirde olanlar epey düşük, yüzde on üç. kırk dört kırk altı lirada kalır diyenler ise yüzde on altı. Gördüğünüz gibi ağırlık burada kırk kırk üç lira ve kırk yedi lira üzerinde toplanmış gibi görünüyor. Geçelim altına. Yurt içi piyasalardan biraz ayrılalım. Bugün altın Fed'in kararını bekliyor. Bu akşam saat onda Amerikan Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Yarım saat sonra Jerome Powell Fed Başkanı basın toplantısına başlayacak. Faiz kararının metninde ve Powell'ın basın toplantısında verilecek mesajlar önemli. Bugün ne yapacağını biliyoruz. Fed'in faizi sabit bırakacak. Asıl önümüzdeki döneme dair yapacağı yönlendirme çok kritik ve piyasaların en çok yanıtını merak ettiği soru, altının, gümüşün bilhassa yanıtını merak ettiği soru, faiz indirimleri ne zaman başlayacak? Çünkü biliyoruz ki Amerikan faizi ile altın arasında bir ters korelasyon, ters bir ilişki var. Faizler düştüğünde, özellikle tahvil faizleri gerilediğinde altın yükseliyor, gümüş de yükseliyor. Daha önce biliyorsunuz Mart'ta başlayacak diye bir beklenti vardı Fed'in faiz indirimleri. Ama şimdi o beklenti ötelendi ve ötelenmesi nedeniyle de altındaki yükseliş durdu. O yüzden bu akşam son derece kritik. Büyük olasılıkla ihtiyatlı mesajlar verecek Fed ve bu arada Jerome Powell, yani kısa süre içinde faiz indirimlerinin başlayacağı mesajını çok büyük ihtimalle vermeyecek. Eğer verirse altında çok büyük olasılıkla bir rally görürüz, kısa çekimde olsa, gümüşte de.
Ama vermezse ve ihtiyatlı bir dil kullanırsa, yani ne çok ötelerse faiz indirimlerini ne de kısa süre içinde başlayacak demezse, yani orta yolcu bir dil kullanırsa o zaman altın işte şu anki seviyelerinde kalmaya devam eder ve asıl belirleyici faktör jeopolitik risk olarak kalır o durumda. Bugün bir miktar aslında Fed'in kararı öncesinde yükseldiğini gördük ons altının. Bunun sebebi yine Amerika'dan gelen bir veri. Bugün özel sektör istihdamı açıklandı. A D P adlı bir şirket bunu her ay açıklıyor ve şimdi Cuma günü tarım dışı istihdam açıklanacak. O daha önemli bir veri ve A D P'nin açıkladığı veri beklentilerin epey altında geldi. Beklenti yüz kırk sekiz bin kişinin bu ay işe girdiğinin açıklanması yönündeydi Ocak ayında ama yüz yedi bin kişinin işe girdiğini Ocak ayında A D P tarım dışı sektörlerde açıkladı. Yani istihdam piyasası yavaşlıyor. Bu Fed'in faiz indirimlerine başlaması için daha önce ileri sürdüğü koşullardan biri biliyorsunuz. O nedenle bir miktar bugün çok fazla olmasa da yükseliş altında gördük. Bu arada Fed'i sadece altın ve gümüş değil, aynı zamanda Amerikan borsaları, dünya borsaları da bekliyor. Şimdi eğer Fed bugün güvercin mesajlar verirse Amerikan borsalarına elbette altına yaradığı gibi yarar. Çünkü riskli varlıkları da, yani hisse senetlerini de Fed'in politikası çok derinden etkiliyor. Fed sıkılaştırdığında para politikasını riskli varlıklardan para çıkışı, para kaçışı oluyor. Ama Fed faiz indirimlerine başlama mesajı verdiğinde ise riskli varlıklardaki risk iştahı daha da artıyor. İşte o yüzden Amerikan borsaları için de son derece önemli. Ama diğer yandan şimdi Amerika'da bilanço mevsimindeyiz. Tıpkı Türkiye'de olduğu gibi Türkiye'de banka bilançoları açıklanıyor. Amerika'da büyük teknoloji şirketlerinin bilançoları açıklanıyor. Ve şimdi Google beklentiye yakın aslında bir bilanço açıkladı. Ama yine de piyasanın beklentisi belki biraz daha yüksekti. Ve bugün bu bilanço sonrasında Google, yani Alphabet hissesinde yüzde beş civarında bir düşüş vardı piyasa öncesi işlemlerde. Microsoft da yine bilançosunu açıkladı. O da aslında piyasanın beklentisinin çok altında değil ama bir tık altında. Ama işte Microsoft da Microsoft da beklentilerin altında kaldığı için onun hissesinde de piyasa öncesi işlemlerde yüzde bir nokta altı geri çekilme görüyoruz. Bu hafta bu arada Amerikan borsalarının en önemli şirketi Apple'ın bilançosu da açıklanacak. O da aslında Amerikan borsaları açısından en az belki de Fed kadar önemli, belki Fed'den daha önemli Apple'ın beklentileri yenip yenemeyeceği. Amerika'da biliyorsunuz düzenli izleyicilerin bildiği gibi bu kanalın sponsorlarından Midas'taki yatırım hesabınızla yatırım yapmanız mümkün. bir buçuk dolarlık işlem maliyetiyle Microsoft, Apple ya da işte Google veya diğer hisse senetlerini alabilir ya da satabilirsiniz. Midas bir yerli aracı kurum. Türkiye'de S P K'nın yani devletin denetiminde. Midas'ta yatırım hesabı açmak için kullanabileceğiniz platformun linkini videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz.
Ve geldik borsaya. Borsa İstanbul'da Fed'i bekliyor. Aslında çok fazla etkilemiyor Borsa İstanbul'u ama şimdi dış borsaları eğer olumlu etkilerse Fed'in kararı dünya borsalarını, yarın bir miktar Borsa İstanbul'a olumlu etkisini görebiliriz. Bu arada bugün öğleden sonra altın yükselirken Amerika'da A D P verisiyle biraz önce gördüğümüz onun Borsa İstanbul'a yine olumlu yansıması oldu. Bir anda alım geldi Borsa İstanbul'a. İşte onun arkasında o A D P verisi, A D P verisinin altında işte yarattığı ve diğer piyasalardaki olumlu etkisi, dolar endeksinin gerilemesi, işte euronun yükselişi filan bir anda Borsa İstanbul'da uluslararası gelişmelerin bir kez daha geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi son dönemde unuttuğumuz gibi ciddi biçimde etkilediğine tanık olduk. Ama biz sabahtan başlayalım her gün yaptığımız gibi. Sabah dünkü seviyeden neredeyse başladı. sekiz bin dört yüz seksenden İlk dakikalarda sıfır nokta sıfır yedi yüzde artıydı. Ve bütün gün sekiz bin dört yüz elli ile sekiz bin beş yüz arasında çok sınırlı bir alanda bant hareketi yaptı bist yüz endeksi. sekiz bin beş yüze geldiğinde satış yiyor. Ama çok aşağıda inmiyor. Yani sekiz bin dört yüz ellide sanki bir taban bulmuş, bir destek bulmuş gibi. Dediğim gibi akşam dörtten sonra Fed öncesinde bu altın yükselince, işte euro yükselince borsaya da Borsa İstanbul'a da yani riskli varlıklara da dünyada alım geldi. Çünkü bu A D P'nin verisi Fed'in işte faiz indirimlerine başlayabileceği işaretini verdi erken bir tarihte istendiği, piyasaların arzu ettiği gibi. Onunla sekiz bin beş yüz yetmiş yediyi gördü bist yüz endeksi ve herhalde sekiz bin beş yüzün üzerinde kapanacak deniyordu ki öyle olmadı. Son yarım saatte herhalde bu riske girmek istemeyenler sattı ve sekiz bin dört yüz doksan altıdan hemen sekiz bin beş yüzün eşiğinden kapattı. yüzde sıfır nokta yirmi altı bist yüz yukarıda artı. İşlem hacmi yüz elli milyar lira. Pozitif ayrışanlar hacimli biçimde. Binler Holding, BİM, Mia Teknoloji, Enka, İnşaat, Mega Metal, Ford Otosan, Tukaş, Tekfen, İzdemir Enerji. Negatif olanlar Çates, Koç Holding, Sabancı Holding, Turkcell, A G Holding, Coca-Cola, Şekerbank. Dediğim gibi Fed'in kararı önemli. Yarın bir miktar olumlu etkisini de görebiliriz. Olumsuz etkisini de dünya piyasaları üzerinden görebiliriz. Şimdi biz Borsa İstanbul'a baktığımızda eğer iyi başlarsa yarın sekiz bin beş yüz elliyi dener. Orası geçilirse de bayağı bir yukarı gitme ihtimali Borsa İstanbul'da var. Bunun üzerinde sekiz bin yedi yüz ellinin olduğunu görüyoruz. Aslında işlem hacmi sınırlı. Biraz önce gördüğümüz gibi yüz elli milyar lira civarında. O geçtiğimiz aylardaki rally dönemindeki iki yüz iki yüz elli milyar liralık işlem hacimlerinin hala çok uzağındayız. Ama yine de borsanın sağı solu belli olmuyor. Bir anda sert bir yükseliş de pekala şu anda mümkün görünüyor. Aşağıda ne olur? Aşağıda ise sekiz bin üç yüz elli direnç, sekiz bin üç yüz ellinin altına inmedikçe piyasanın bozulduğu anlamına gelmez. Yani kar realizasyonu olarak değerlendirilir ve sekiz bin üç yüz elliye kadar alış pozisyonları korunabilir. Bugün en fazla alanlar satanlara bakalım. Ondan sonra da para girişi ve para çıkışı olanlara bakacağız. Bugün en fazla alan Deniz Yatırım yedi yüz altmış iki milyon liraya yakın alımı var. Bank of America ama sınırlı bir alımı var Bank of'un üç yüz doksan yedi milyon lira civarında. Karşılarında tacirler altı yüz elli dört milyon liraya yakın Burada görüyorsunuz satış yaptı. Deniz Yatırım ne aldı? Türk Hava Yolları, Astor, Ereğli, Akbank, Sahol aldı. Karşısında tacirler Türk Hava Yolları, Emlak Konut, Koç Holding, Tofaş, Bimaş sattı. Para girişi olanlar Ford Oto, Vestel, Bimaş, Astor, Akfen, Yenilenebilir Enerji, Tab Gıda, Sasa, Yapı Kredi Bankası, Sahol, Pegasus. Para çıkışı olanlar Tüpraş, Türk Hava Yolları, Tofaş, Binler Holding, Aselsan, Coca-Cola, Ege Endüstri, Çates, Borusan ve A G Holding. Akşamları yirmi otuzda buradayım. Yarın aynı saate tekrar görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin.